ABD Başkanı Donald Trump Salı günü Beyaz Saray'da Netanyahu'yu ağırlamış, ziyaret dünyada geniş yankı uyandırmıştı. Trump'ın Gazze'nin ABD tarafından devralınarak yerinden edilen Filistinlilerin topraklarında lüks tatil köyleri inşa edilmesine yönelik skandal bir planı kamuoyuna sunması tepki çekmişti. ABD-İsrail zirvesi gündemde sıcaklığını korurken dikkat çeken bir gelişme daha yaşandı. Trump'ın Orta Doğu özel temsilcisi Steve Witkoff, İsrail'e en güçlü nükleer olmayan silah sistemlerinden birini teslim edeceklerini açıkladı. Witkoff'un duyurduğuna göre Pentagon, yer altındaki derin sığınakları yok edebilecek devasa 11 tonluk bombalar gönderecek. Alman Bild gazetesinde yer alan habere göre ABD'nin bu hamlesinde mesaj net. Bu bombalarla İsrail ordusu, İran'ın nükleer silah üretimi için ham madde ürettiği yer altındaki uranyum zenginleştirme tesislerine hedef alabilir. Habere göre bu bombaların teslimat planları İsrail'in Tahran'la gelecekteki çatışmalara yönelik stratejik yönünün bir sinyali olarak değerlendiriliyor. İsrailliler bu mega bombaları 2000'li yılların başlarından bu yana talep ediyordu. Ancak Bush döneminden Joe Biden'a kadar tüm başkanlar bu ihracatı reddetmişti. Hatta Trump da ilk döneminde bu talebi onaylamamıştı. Bu yüzden askeri analistler İsrail ordusunun İran'ın nükleer programını yok etmeye yetecek kapasiteye sahip olmadığını değerlendiriyordu. İstihbarat raporlarına göre İran en kötü senaryoda bu yıl içinde dünyanın 10. nükleer gücü olabilir. Oval Office'te bu konuyla ilgili sorulara cevap veren Trump, İran devrim muhafızlarının kendisine yönelik bir suikast planı hazırladığına dair güvenilir raporların bulunduğunu söyledi. Trump, eğer böyle bir şey yaparlarsa yok edilirler diyerek başına bir şey gelmesi durumunda olacakları açık açık ifade etti. Trump, talimatlarımı bıraktım, geriye hiçbir şey kalmayacak dedi.